Merhaba canlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Bağda biber turşusu vuracağım. Evet. Böyle akşam akşam gösteriyorum. Evet. Biberlerimi topladım. Sarımsağımı, bidonumu getirdim böyle. Evet, sarımsağımı, bidon hepsini getirdim. Güzel geneli. Burada vuracağım. Götüreceğim ondan sonra evime. Evet. Değerli canlar. Üstüne de maydanoz koyacağım yeşil geneli. Evet. Evet. Değerli canlar. Böyle sarımsağımı soyacağım. Burada rahat rahat güzel biberimi doğrayacağım. Hazır su getirdim. Hazır suyla birlikte turşumu vuracağım. Evet. İçeride suyum güzel geneli. Evet, turşumu da vurayım da. Çocuklara vereyim de götüreyim. Çocuklar götürsün beraber. Seviyorlar böyle. Şimdi buna koyacağım. Bu bakar mısın? Şu bidona koyacağım. Bu bidonda olduktan sonra ufak ufak şöyle ufak ufak şişelerim var. Şişelerimi dolduracağım. Çocuklar gidince buzdolabına sığsın güzel günler. Evet. Evet, bugünkü hasılatımız değerli canlar. Güzel geneli biberlerin de kökünü alacağım. Tekrar bir daha yıkayacağım. Evet, böyle bahçede turşu kurmak. Evet. Değerli canlar, olan 2-3 biberim var. Yani yiyecek kadar olursa yeter. Ben fazlasında gözüm yok zaten. Ne yapalım İsmet Bey'le? Evet. Soyuyorum güzel geneli. Biberlerimin de tek tek ucunu alacağım. Güzel geneli. Şu şey kavanoz dolana kadar. Ondan sonra ufak kavanozlara koyacağım. Buraya koyayım iyice bir dönsün. Ondan sonra götüreceğim. Hoş burada da bu şey yaparız da. Güzel geneli burada yeriz. Öbürünü orada yeriz derken. Evet değerli canlar. Mis hava. Oh güzel, nasıl güzel şu havaya bak, mis mis. Değerli canlar. Evet. Çekiyorsun değil mi hayatım?
Yemeğimizi yedik, geldik buraya. Burada yemek yemedik. Aslında burada da yenilebilir de ben yemedim. Yani çocuklar gelmişti, misafirlerim vardı evde. Onlar yolcu etti. Ondan sonra dedim bir de bahçeyi yoklayalım. Serin serin böyle biberimizi ne topladık. İkinci biber vardı. Yiyecek kadar da salatalık çıktı. Evet, biraz biber turşusu vurayım. Biraz da salatalık vurayım. İkisini karıştırayım. İkisi de 2 günde olur. Evet değerli canlar. Bugünlük de buradan bizden selamlar, saygılar herkese. Allah herkesin evine bin bereket versin. Kurban olduğum Allah. Çoluğuna çocuğuna akıl fikir versin. En iyi dileklerim sizlerle değerli canlar. Evet. Değerli abonelerim. Bana abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Değerli canlar. Evet, ben de güzel güneli böyle yapıyorum. Ben yapmak istiyorum. Evet. Değerli canlar. Yeşillikler bahçe içinde. Allah yiyecek kadar verdi. Yeter. Fazla bu sene bir şey ekemedik. 2 kök biber ektik. Ondan sonra 2 kök biber, 2 kök domates. Başka da yok. Evet değerli canlar. Görüşürüz. İyi tut canım, kapat ondan sonra. Evet, bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun. Kapattın mı ortaya? Bastayım. Tamam.